Bir salı günü yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlarla başlıyoruz. Evet, gerçekten gündem çok sıcak, çok değişken. E, dolar T L paritesinde, Euro T L paritesinde, altında ve özellikle Bitcoin kripto camiasında ilginç gelişmeler var. Şimdi özellikle iki hafta önce e, birçok uluslararası kurum ve bankalar e, dolar T L tahminlerini yirmi üç ile yirmi beş band aralığında tutuyorlardı. Yıl sonu tahminleri bunu güncellediler. Şimdi ne diyorlar? yirmi sekiz bantları otuz bantları arasında, zaten bizim de dün daha bunlar yayınlanmadan önce belirttiğimiz nokta. Ama bunların hiçbir önemi yok. Sayın Mehmet Şimşek evet çok güzel, çok kaliteli bir kadrosuyla çıktı ama dolar T L tahmini yapabilmek için şu anda grafiklerin işlemeyeceğini söylemiştik. Burada atacakları adımlar önemli. Gerçekten atacakları adımlar önemli. Bu adımlar sayesinde dolar T L'nin e, nereye kadar çıkabileceğini, nereye kadar geri çekilebileceğini konuşmak mümkün. Şöyle bir dolar endeksiyle bir başlayalım, altına bir değinelim. Altında fırsatlar var mı? Bitcoin'e değineceğiz. Gümüşe bakacağız. Ondan sonra videomuzu bitiririz ama ondan önce ne diyoruz tabii ki? Kanalımıza üye olarak bizleri desteklemeyi de unutmayın. Şimdi dolar, evet dolar endeksinde D X Y grafiğinde biraz geri çekilme var. Bu bizler için iyi. Neden? Çünkü bu grafik Ee, ne kadar geri çekilirse altın, gümüş, bitcoin, kripto, diğer hisse senetleri de dahil birçok riskli varlık dolar endeksiyle ters orantılı. Yani bu bizim işimize gelir. Elimizdeki tuttuğumuz, yatırım yaptığımız ürünlerin yukarı yönlü hareketini hızlandırır. Şimdi aşağıda neresi var? Aşağıda neresi var? yüz üç nokta beş bandını görüyoruz. Buranın aşağısında kapanışlar önemli bizler için. Buraya kadar tekrardan gelecek. Buranın aşağısında kapandığında altın büyük olasılıkla tekrardan iki bin dolar bandında, e, gümüş o orta bandı alır. Bitcoin de büyük bir olasılıkla yirmi sekiz bantlarına doğru gidecek ama orada farklı bir <laughs> olaylar var. Oraya Bitcoin kısmında değineceğiz. Buradan nereye geçelim? Altına. Dün dedik ki arkadaşlar bakın dün söyledik. E, zaten T L bazında da en fazla bin üç yüz T L'ye kadar bir geri çekileceğini, çok fazla bir panik satışı yapılmaması gerektiğini, bu trendin, yükselen trendin kırılmadığı sürece sıkıntı, panik yok. Şu tabloyla birebir benzediğini ve iğneyi bakın nasıl topladığını görüyoruz. Tabii bakalım şimdiki hedef ne? bin dokuz yüz yetmiş üç bandını gösteriyor. bin dokuz yüz yetmiş üç, hatta şurayı alırsa, şöyle söyleyeyim, bin dokuz yüz seksen bandı üzerine alırsa burada güzel bir W formasyonu olur. Bu bizi tekrardan iki bin otuz iki bin kırk bantlarına götürür. Ama altında asıl Asıl tablo, asıl büyük gelişmeler iki bin yetmiş sekiz band sonrası kırılımlarla olacağını söyledik. Neden? Çünkü burada büyük bir farklı bir formasyon var. Bu formasyon da bizi iki bin dört yüz iki bin beş yüz bantlarına kadar götürecek. E, diyeceklerimiz bunlar. Evet, ikili diple girmiştik bin altı yüz bandında. Neden girdik? Dolar e, endeksinde bir kırılım gelmiş. Dolar endeksinde kırılım gelmişse bunun en başta altına, gümüşe, bitcoin'e ve hisse senetlerine yansıyacağını söylemiştik. Bu çerçevede buradaki ikili diple yükseldik. Böyle bir yükselen trendimiz olduğunu söyledik. Burada da sıkıntı yapmayın. Buralar alım konumu, satım konumu yine burası. Ve burada bir düşüş, yine trendimizden bir tepki yediğini görüyoruz ama e, net bir dönüş mumu yok. Yani şöyle şuranın bir alınırsa, özellikle bin dokuz yüz seksen üç bandı, seksen iki bandı alınırsa e, yukarı yönlü hareketler altında daha da sertleşebilir. Şöyle T L paritesine de bir hızlıca bir bakalım. Evet, şu anda e, bin üç yüz elli iki, zaten buralardan e, bir dönüş yaptığını hızlıca görüyoruz. Yani tam şu noktadan bin üç yüz bandı ya da en fazla iğnelemelerle beraber ne demiştik? bin iki yüz doksan bandına kadar çekilebilir dediğimiz noktadan dönen bir altın T L paritesini, gram altın T L paritesini e, görüyoruz. Nereye kadar yükselir? E, bunu tahmin etmek e, biraz zor ama bin dört yüz T L paritesi e, geçen hafta da söyledim, iki ya da üç hafta sonra gelebilir mi? Gelebilir. Çok kolay bir şekilde bin dört yüz T L paritesi hayırlı uğurlu olsun diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Ama dediğimiz gibi altındaki şu W formasyonu gelsin, bin dört yüz T L paritesi de sıkıntı değil diye düşünüyoruz. Evet, buradan bir gümüşe dönelim. Gümüşte son durum ne? Gümüş hala orta bandı alamamış maalesef. Şu orta band bizim için önemli. Özellikle kaç? yirmi üç yirmi dört bandı. yirmi dört bandını alırsa bu sefer yine kanalın tepesine gideceğini düşünüyoruz. Ee, aşağı yukarı dünle bugün arasında çok fazla bir değişkenlik yok. Ee, bu da doğal olarak dolar endeksini takip edilecek. yüz üç nokta beş bandı aşağısı kapanışlarda. Ee, bu da yirmi dört bandını zorlayıp kanalın üst bandına doğru hareket yapabilir mi? Yapabilir. R S I'de zaten dip bölgesine çok yakın olduğumuzu söyledik. Buradan bir tepki yedik ama şu orta bandı almakta zorlanıyoruz. Hedef yirmi dört, ondan sonra yirmi altı bantları ve kademe kademe ilerleyebilir miyiz? Evet, ilerleyebiliriz. Şimdi buradan Bitcoin'e geçmeden önce şöyle bir dolar T L, euro T L paritelerini bir değerlendirelim. Evet, bundan iki üç hafta önce e, uluslararası kurumlar, bankalar e, dolar tahminlerinin yirmi dört yirmi beş maksimum bu çerçevede olacağını düşünüyorlardı. Sonra ne yaptılar? E, hemen bunu bir revize ettiler. Özellikle dün düşen, akşam düşen bir haber vardı. E, burada da diyor ki Goldman Sachs, evet Goldman Sachs e, dolar paritesini yirmi sekiz liraya yükselttiğini görüyoruz. Ama bunlar için gerçekten çok erken. Evet, sağlam bir kabine oluşturulmuş, sağlam bir e, ekonomik e, kısmı var. E, bakalım. Yani burada önemli olan atılacak adımlar, faiz kararları, e, sıkı para politikasında hangi noktalara uygulayacaklar. Yani bunları görmeden tahmin etmek zor ama ben e, daha önce de söyledim, yirmi altı ile otuz T L arasında bir beklentimiz var. Gelir ya da gelmez, bu atacakları adımlara e, bağlı. Yani bu saatten sonra bir doları yorumlamak e, çok zor olur. En son bu kanalın kırıldıktan sonra e, yorumlamayacağımı söylemiştim. Hedefin yirmi altı ile otuz bandı olduğunu görebiliyor muyuz? Hayır, göremiyoruz. Sadece burada tahmin. Yani herkesin bir tahmini oluyor ya. Bizlerin de bu çerçevede bir tahmini var. Euro tarafında, Euro tarafında aşağı yukarı altınla, şey altınla demişim, dolarla aynı çerçevede. Ee, yalnız Euro'yu yirmi yedi nokta üç ile otuz beş arasında çıkarttım. Çünkü neden? Özellikle Amerika bölgesinden gelecek faiz arttırımları Euro'nun hızını biraz daha hızlandırabilir. Amerika, Amerika bana göre en fazla son bir faiz arttırımı yapabilir. En fazla da ondan sonra artık indirmek zorunda diye düşünüyorum. Şimdi geldik Bitcoin'e. Bitcoin'e gerçekten ilginç gelişmeler var. Amerika tarafından, S E C tarafından Binance ve C Z'ye açılmış bir dava var. Zaten şu kırmızı mumdan da bu davanın <laughs> fiyatlandığını mı düşünüyoruz? Evet, e, nereden dönmüşüz? Buradaki desteğimizden. Tam buradaki desteğimizden biraz daha geri çekilimler olabilir. yirmi beş bin iki yüz. Neden yirmi beş bin iki yüz? Çünkü burada bir yükselen bir trendimiz var. Bu trend kırılmadığı sürece aşağılar konuşmak e, biraz zor. Eğer bu trend kırılırsa bu sefer düşen kanalın alt bandı var. Bu da yirmi dört bin üç yüz. Dün Telegram grubunda da canlı yayında da söyledik. Ee, yani birçok coin güzel indirim yapmış. Bunları aldık. Şu anda bazılarından yüzde beş, yüzde on bir kar oranımız var. İsteyenler satabilir. Vurkaç yapmak isteyenler bunu değerlendirir. Peki bu davanın özü ne? Ya aslında zaten e, biliyorsunuz e, Binance ve C Z'ye karşı Amerika'da e, <laughs> bir cephe alınmış durumda. Yani C Z'yi Amerika'da istemiyor. Peki en kötü senaryo ne olur? Yani iddialara baktık. İddiaların bir kısmı doğru, bir kısmı e, doğru değil. E, zaten bayağı bir bulandırmışlar. En kötü sonuç ne olur? Binance batar mı? Hayır, batmaz. Sadece en fazla Binance yüz, yani Amerika'daki kolu kapanır. E, bunun dışında zaten devam eder. Yani daha önce Binance yüz var mıydı? Yoktu. Ama yine piyasalar ilerliyordu.
Ee, tabii shortçular burada gaza gelmiş olabilir. Shortçulara dikkat etmelerini söylüyorum. Çünkü neden? Bir dolar endeksi var. İki, Amerika'dan artık faiz arttırımları gelmeyecek. Yani son kozumu, son bir adımı onu da harcadıktan sonra ben artık e, bu saatten sonra bir şey olacağını sanmıyorum. E, burada Binance'yi sanmıyoruz. Yani burada Binance'yi sanmıyoruz. E, sadece burada Binance U, yani U S'nin kapatılması söz konusu olabilir en fazla ya da e, normalde biliyorsunuz Amerika'da bu tür davalar anlaşma yoluyla çözülebilirdi. E, hatta C Z tarafından da bir tweet var. E, biz her türlü açıklığı gösteriyoruz. Masadan kalkan Amerika tarafı olduğunu söylüyor ki durum da öyle. Bu da kusura bakmayın gözlerine Binance'yi ve C Z'yi kestirdiklerini <laughs> görüyoruz. Evet, diyecek, diyeceklerimiz bugün bu kadar olsun. Ee, bir sonraki videom gelecek. İkinci bir videom gelecek. Onda da altcoin ve şu Binance olayını biraz daha detaylı anlatırız. Kendinize iyi bakın.